Merhaba, bugün veri tabanına devam edeceğiz. Bir önceki derste kaldığımız yerden devam edebiliriz. Aynı Python dosyası üzerinden devam edeceğim ilk etapta. Kullanıcıdan veri alarak veri eklemeye bakalım öncelikle. Oluşturduğumuz tabloda bizim 3 adet veri saklanıyor. İsim, şehir ve yıl olarak. Bu yüzden biz 3 adet şuradan itibaren değişken tanımlayalım. İsim diyelim. Input dedik ve bu şekilde takım ismi giriniz diyelim. Sonra bunu alıp bir tane daha kopyalayalım şu şekilde. Ne vardı bizim? Şehir olarak bir durumumuz vardı. Şehir, bir de yıl. Kuruluş yılı diyelim. Bu şekilde ekleyelim bunlara da. Takım şehri giriniz. Evet, bu şekilde kullanıcıdan verileri aldığımıza göre bu verileri tabloya doğrudan işleyeceğiz şimdi. Öncelikle şu kısımdan sonra insert kısmında buraya ilk önce bir F ekleyelim. Daha sonradan bu kısma geleceğiz ve burada artık süslü parantezler yardımıyla biz işimizi göreceğiz bu şekilde. Bunları da silelim. Hepsine süslü parantez koyalım. Evet. Ne vardı bizim elimizde? Takım ismi. İsim dedik. Daha sonra buraya T şehir demişiz. Buraya da T kuruluş yılı şeklinde. Bunu bakalım bir çalıştıralım şimdi. Burada şu anda temizlenecek de bir şey yok zaten. Bu şekilde yapalım. Çalıştırdım bunu. Takım ismi giriniz. Mesela Bursaspor olsun. Takım şehri Bursa. Kuruluş yılı hatırlayamadım ama bir şeyler yazalım. <laughs> Hatırlayamadım. 1516'da kurulmuş Bursaspor. Evet, bakalım şimdi. Şuradan şu şekilde veri tabanı aç diyelim. Masaüstü. Takımlar. Veriyi görüntüle diyelim. Evet, bu şekilde kullanıcıdan veri alarak veri tabanımıza bir şey eklemiş bulunduk. Eskişehirspor'dan 2 tane varmış. Şimdi yeni bir şeye göz atalım. Programa bir takım ismi vereceğiz ve eğer veri tabanında bu takım bulunuyorsa programda bize ilgili takımın bilgilerini verecek. Bunun için yeni bir dosya açalım. Ben hemen zaten burada açmıştım.
Bu kodun tamamını bu şekilde kopyalayabiliriz. Tabi gereksiz kısımlarımız var. Onları bir halledeceğiz şimdi. Sadece bilgi çekeceğimizden dolayı şunlara ihtiyacımız yok. Bunu hallettik. Öncelikle biz kullanıcıdan takım ismi alacağız demiştik zaten. O yüzden şurayı da silerek takım ismi girinizi bu şekilde bırakabilirim. Şimdi takım ismini alıp veri tabanında aratma yapmak istiyoruz. Bir fonksiyon yazarak bu görevi doğrudan ona verebiliriz. Şuradan bir tık yukarı çıkıyorum hemen. Daha bunun da üstüne çıkabiliriz. En yukarıda olabilir. Def dedik. Fonksiyonda bir veri alacak burada. Şuradaki verimizi alacağız. İçine koymamız lazım. İçindeki bilgi yardımıyla veriyi çekeceğiz biz zaten. Daha sonrasından veri tabanına işlemleri imleç yardımıyla yapıyorduk zaten biz. Şimdi şöyle bir şekilde yazalım. İmleç nokta execute dedik. Select diyorum. Yani seç olarak neyi seçsin? Yıldızımı attım. From dedim. Hangi şeyden çekecek? Bakalım bir. İçerik tablosundan çekmesini istiyoruz biz. O yüzden buradan diyeceğiz ki içerik diyelim. Tabii where, yani nerede olduğuyla alakalı, hani içerikten neyi çekeceğiz? Buna da bakalım. İsmini çekeceğiz. İsim bilgisi yardımıyla yapacağız biz bunu. Bunu küçük yazalım. İsim dedik ya. Burada ne olarak yazıyor bu? İsim. Dümdüz. İsim eşittir soru işareti. Yani İngilizce konuşuyormuş gibi de bakabiliriz. Daha sonradan parantez içerisinde de alt isim yardımıyla bu bilgiyi kullanacağını söylüyorum ben. Buradaki execute, yani bu işlemi yap dediği satırımıza, komutumuza, yani imlecimize verdiğimiz komutumuza bu bilgiyi kullan diyoruz. Daha sonradan bu veriyi biz zaten elde etmiş olacağız execute ile. Yani o takım veri tabanında bulunmuyor da olabilir. Bu da bir return değeri sağlayacak bize. Yani bizim her türlü return etmemiz lazım bu bilgiyi. Bunu da nasıl yapacağız? İmleç nokta diyorum. Tabii bunun bir de parantezi olacak. Bu şekilde fonksiyon olduğundan dolayı. Şurayı da şuradan çıkalım. Buradaki fetch gidip getirmek anlamı taşıyan bir kelime. Onu ise ilgili satır gibi düşünebilirsiniz aslında burada. Şimdi ana programda bu fonksiyonu kullanacağız biz. Bunu kullanmamız gerekiyor. Bunun için diyorum ki takım bilgileri dedim. Ve bunu burada şu şekilde Buna eşitleyeceğiz. Yani bu fonksiyon kullanılacak, return değeri, buradan gelen return değeri takım bilgilerine eşitlenmiş olacak. Takım bilgilerini de saklayacağız return edilmiş olan bilgiyi. Son olarak bir if else bloğu hazırlayalım biz. Bu iki durumdan oluşmuş olsun. Birinci durumda eğer veri tabanında böyle bir takım varsa bu bilgiler ekrana yazmasını istiyoruz biz. Bunun için diyoruz ki if takım bilgileri varsa, yani print f. Buraları birazcık hızlı geçebilirim tabii. Burada bu şekilde yazmış bulundum. Neden peki süslü parantez içerisinde indeks bilgisi veren bir ifade var? Mesela takım bilgilerinin 0. indeksi, 1. indeksi ve 2. indeksi. Bu neye tekabül ediyor? Ondan bir bahsedelim. 0 dediğimiz şey 0. indeks olarak hatta bir tık daha şöyle bakabiliriz aslında duruma. Takım bilgileri dediğimiz şey 1. indekste ne var mesela? GS. Else bloğumuzu da tamamladıktan sonra şimdi çalıştırabiliriz. Ama şurada bir şey unutmuşuz. Burada bir virgül daha koymamız gerekiyor. Bu şekilde şurayı da düzenleyelim, hatta böyle bölük pörçük olmasın. Şuraları da biz şey yapalım. Tamamdır. Böyle kalabilir şu şekilde. Tamam. Bakalım. GS diyelim buraya. Ve takım ismi olarak Galatasaray, işte takım ismi İstanbul, kuruluş yılı 1905 diye bilgiyi çekmiş bulunduk. Şimdi şu şekilde de bir şey yapabiliriz. Hemen bir şey göstereyim. Neden burada indeks bilgisi yazdığımıza gelecek olursak. Burada şu takım bilgilerinin bir tipini görelim. Bakalım neymiş. Yine bizden tabi takım ismi isteyecek ama yine girelim bakalım. Evet, tuple. Evet, bizim takım bilgilerimiz bir tuple'mış. Tuple ne demek? Bu şekilde indeks bilgileri olan bir sınıftır aslında baktığın zaman. Bu şekilde saklandığından dolayı tablomuz içerisinde indeks bilgilerini de bu şekilde çekmiş bulunuyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Buna da değinmiş olalım. Bir sonraki derste yine veri tabanları üzerinden devam ediyor olacağız.